Bir daha. Yap bakayım, tekrar yap. Neymiş bu?
Bak.
Bardak. Ne bardağı?
Bu.
Ayran. Masha sen ne yapıyorsun burada Masha? Ne yapıyorsun Masha Masha? Aa, Maşa'nın saçları bozulmuş. Eşarbı bozulmuş. Ayca Maşa'yı ne hale sokmuşsun? Merhaba Masha.
A. A.
Oo, neymiş o? Neymiş o?
A.
Aa, Masha da yesin biraz.
B. B.
Ben de yiyeceğim biraz. Ben de yiyeceğim. Ben de yiyeceğim.
M.
Ben, Masha da yesin biraz. Evet, Masha da yiyecek. Masha sen de yiyecek misin? Yiyeceğim tabii ki de. <laughs> Masha da yedi. Evet yedi. Yedin mi? Nom nom nom. Çok güzelmiş. Yedim tabii ki de. Yiyecek. Niye yemesin? O da yesin. Ay ama yemesin mi? Hı? Yemesin mi Masha? Neden? <laughs> Tamam Masha gel. Gel ben sana başka bir şey hazırlayayım. Hadi gel gidelim. Hadi gidelim. Ayza izin vermiyor. Ayza yemene izin vermiyor. Niye izin vermiyorsun Ayza? Niye izin vermiyorsun? Yesin mi? Hadi bir ısırık daha alsın. Hmm, hmm, yedim. <laughs> Hmm, şu alttan da yiyelim. Hmm. O zaman seni yesin. O zaman seni yesin. O zaman Masha seni yesin. Dur. Tamam durdum. Masha dur diyor. Durmayacağım. Dur diyor ama. Hayır durmayacağım. Yedi ama. Yedim, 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 yedim. <laughs> Bak yedim diyor. Bir daha yedi. Nasıl? He? Yedi. Yedin mi Masha? Ben de oturacağım. Otursun ama. Niye he? Sadece senin sandalyen değil ki o. Senin sandalyen mi? Ayza sadece senin sandalyen değil ki. Panda da yemek istiyor bak. Panda da yemek istiyor. Yesin mi o da? <gasps> Pandayı yediriyorsun ama Maşa'yı yedirmiyorsun. Masha küser bak sana. Küssün mü? Ama ona yedirmiyorsun. Evet bana yedirmiyorsun Ayza. Yedirmiyorsun bana. Ben de yiyeyim mi Ayza?
Ama bak dedi.
Evet yedim. Ben de yedim. Hadi Maşa'ya da yedir. Aferin akıllı kızıma.
Bak bak dedi.
Evet anneciğim yedim. Masha yedin mi? Evet yedim.
Am am
Hmm. Şuradan biraz daha yiyeyim. Hmm.
Um, um, um,
Hmm. Aa, ne güzel yiyor değil mi Ayza?
um,
Hmm.
um,
Aferin Maşa'ya.
um, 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 um,
Akıllı Maşa. Akıllı Maşa. Hmm, çok güzeldi. Gerçekten de çok güzeldi. Ayza hala yiyor. Hmm. Hadi gidelim çocuklar, hadi. Hadi yedik yemeğimizi. Ayza'nın tostunu yediniz. Aferin Ayza'ya, paylaştı sizinle. Değil mi Ayza? Hmm, ben biraz daha yesem mi? Hmm. Kim daha hızlı yerse? Kim daha hızlı yerse hadi. Kim daha hızlı yerse? Hmm.
No, no, no.
Nyam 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 nyam.